Selamünaleyküm arkadaşlar. Ramazan yaklaşıyor. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün sizlere muhteşem, yumuşacık bir ramazan pidesi tarifi vereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne süt kullanacağım ne yoğurt kullanacağım ve fırıncılardan hiçbir şekilde ayırt edemeyeceğiniz bir ramazan pidesi olacaktır. Öncelikle malzemelerimizi sayacağım. üç buçuk bardak unum var. bir buçuk bardak ılık suyum var. bir buçuk tatlı kaşığı şekerim var. bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir pakette instant mayam var. Ben pakmaya kullanıyorum arkadaşlar. Dilerseniz pakmaya da yaş maya da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel kabartıyor ve yaptığım pidelerin, ekmeklerin tadı da enfes oluyor. Evet, şimdi hamurumuzu yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu yapmaya başlayalım. Öncelikle unumu alıyorum. Unumun ortasını havuz şeklinde açıyorum. Evet, havuz şeklinde açtıktan sonra bir paket instant mayamı kullanıyorum. İçine bir buçuk tatlı kaşığı şekerimi koyuyorum. Yarım bardak suyla karıştırıyorum. Şekerin tamamen erimesini sağlıyorum. Evet, şeker ve mayamızı da güzelce karıştırdıktan sonra arkadaşlar üzerine kalan bir bardak suyumu ekleyeceğim. Unumu koyacağım ve unumun üzerine tuzumu ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar. Evet, bu kadar arkadaşlar. Şimdi güzel bir şekilde yoğuracağım. Bu arada pidemizin hamuru çok katı bir hamur olmayacak, bilginiz olsun. Ele yapışacak biraz pide hamuru. Evet, bu şekilde güzelce unumu toparlayacağım. Yoğurmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlarım, e, hamurumu bir on dakika kadar yoğurdum. Güzel bir şekilde gördüğünüz gibi, dediğim gibi ele yapışan bir hamur olacak. Hamurumu toparlamak için bir çorba kaşığı sıvı yağ kullanacağım. Bu hamurumu toparlamada yardım edecek bana. Gördüğünüz gibi toparlanmaya başladı bile.
Aynen böyle arkadaşlar, hamur toparlandı. Şu anda hiçbir şekilde hamur kalmadı. Bu şekilde elinize de yapışmaz. Yalnız hamuru güzel yoğurmak çok önemli pidede. Bunu asla unutmayalım. Evet, gördüğünüz gibi pide hamurum hazır. Bu şekilde bir saat kadar sıcak ortamda mayalandıracağım arkadaşlar. Hamur iki katına çıkacak. Ondan sonra pide işlemime geçeceğim. Evet, hamurumu güzel bir şekilde sardım. Böyle bir saat mayalandırmaya bırakacağım. Hamurum iki katına çıkacak. Unutmayalım, hamurum iki katına çıkacak. Sonra pide işlemime geçeceğim arkadaşlar. Hamurumu açacağım. Bir saat kadar mayalandı. Evet, gördüğünüz gibi iki katına çıkmış durumda. Şimdi arkadaşlar tezgahıma biraz un serpeceğim ve hamurumu dökeceğim. Hamurumu iki bezeye ayıracağım. Gördüğünüz gibi hamurum bu arada yumuşacık. Evet, üç buçuk bardak undan iki adet pide çıkacak. Bilginiz olsun. Çok da unlamıyorum. Evet, hamurumu güzel bir şekilde iki beze haline getirdim. Hamurumu şimdi teker teker elimle çok bastırmadan açacağım ve yağlı kağıt serilmiş tepsime yerleştireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tarafında da hiçbir şekilde şey kalmadı. Çok az bir şey unumu serpeceğim yine. Altının beyaz kalmasını istemiyorum çünkü nar gibi kızarsın istiyorum altı da. Evet, bu şekilde çok bastırmadan açmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepsiye aldım pidelerimi. Şimdi bu şekilde yarım saat dinlenecek. Ardından yarım saatte tepsi mayası geldikten sonra üzerine yumurta sarısı ve çörek otu, susam sürüp fırına vereceğim.
Arkadaşlar yarım saatte tepsi mayam geldi. Şimdi mayalanmış olan pidelerimin üzerine yumurta sarısı süreceğim ve şekil verip fırına vereceğim. Öncelikle yumurta sarımı süreceğim. Yumurta sarılarından sonra şekil verme işlemini yapıyorum. Kesinlikle şekil verirken tırnaklarınızı kullanmayın. Parmaklarınızla şekil verin. Yoksa pideleriniz içine çökebilir. Bir yumurta sarısı bir pide için gidiyor. Gördüğünüz gibi bir taneye bir tane kullandım ben. Evet, diğerine de süreceğim. Evet, şimdi dediğim gibi parmaklarımızla şu şekilde şu şekilde zaten o kadar yumuşak oldu ki hamurum. Gördüğünüz gibi bastırdığım gibi hemen içine gidiyor. Evet, bu şekilde şeklini verdim. Şimdi bununkini de aynı şekilde vereceğim. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Parmaklarımla yapıyorum. Hiçbir şekilde çok bastırmıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ramazan pidelerim hazır. Üzerine susam ve çörek otu serpebilirsiniz. Ben şu anda normalde susam da çok seviyorum. Elimde şu anda sadece çörek otu olduğu için çörek otu serpiştireceğim. Evet, bu şekilde, buna da aynı şekilde. Ama susamınız varsa susam da çok yakışacak. Evet, gördüğünüz gibi pidelerim fırına vermeye hazır. Bu şekilde yüz seksen iki yüz derece fırında altlı üstlü ayarda pişirebilirsiniz.